Merhaba, ben Emine Akça, Aliağa Çaltıdere köyünde oturuyorum. Benim dizim, diz kapağım şey tutmuyordu hiç, yürüyemiyordum. Çok ağrı yapıyordu, yürüyemiyordum. Doktor Bey'in ismini duydum. Yani her işim zordu, çamaşır sermem. Yani yürüyemiyordum artık, çekemeyecek hale geldim. İzmir Ekol Hastanesi'ne Gökhan Bey'e geldim. Geldik, görüştük. Doktor Bey bana şey yaptı, muayene yaptı. Yürüyemiyordum zaten. Ben de hemen aniden karar verdim. Doktor Bey, ben dedim ameliyat olacağım dedim. O gün hemen tahlillerim oldu. 2 gün sonra geldim. Ameliyatı oldum. 2 gün hastanede yattım. Ondan sonra taburcu oldum. Eve gittim. Eve gittim bir günden beri yemeğimi yapıyorum, çamaşırımı yıkıyorum, bulaşığımı yıkıyorum, evimi süpürüyorum, siliyorum. Yani yürüyorum. Hiç durmadım. 22 gün oldu bugün. Her işimi kendim yaptım. Hiç acım da yok. Diyor ya ağrılar olur diye. Hiç o ağrılarım da yok. Ama Allah'ıma bir kere değil, hocama bin kere razı olsun. Herkes duyan gören gelsin yani. Ben çok memnunum.
Merhaba, ben İzmir Ekol Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Doktor Gökhan Toker. Emine teyze 20 gün evvel çok şiddetli gonartroz, yani dizde kireçlenme sebebiyle bize geldi. Artık yürümekte, günlük işlerini yapmakta çok güçlük çekiyordu. Kendisine total diz protezi yaptık bir dizine. Şimdi ikinci dizi için gelmiş. Kendisi de çok gayretli. Ameliyattan sonra çok rahat ettiğini ifade ediyor. Biz de onu bu şekilde görünce mutlu oluyoruz tabii hastalarımızın memnun olmasından.